Hamsi, palamut, lüfer. Tezgahlarda taptaze balıklar var. Kalp doktoru Canan Karatay da taze balık tezgahtayken her gün balık yiyin diyor. Canan Hoca balığı nasıl seçeceğimizi, nasıl pişirmek gerektiğini de anlatıyor.
Açık deniz balığı olacak. Yani balıklar kültür balığı olmaz. Konserve de olmaz. Canlı olacak, olta balığı olacak, mevsimsel olacak.
Bağışıklığı yükseltiyor, kilo verdiriyor. Hem besliyor hem iyileştiriyor. İşte mevsim balığının saymakla bitmeyen faydaları.
Mevsiminde yersek her gün kırk tane yiyin, kilo da gider. Her gün kırk tane yiyin, kırk kere yiyin. Şekerinizi de düşürür, tansiyonunuzu da düşürür.
İşte masamızda yer bulması gereken o balıklar.
Hamsi çok bollaştı hamdolsun. Soğuk deniz balığıdır. Omega üçü çok önemlidir. Proteini çok önemlidir. İyodu çok önemlidir. Deniz tuzu da vardır. Saros Körfezi'nde biliyorsunuz sardalya çıkar. O da çok önemlidir. Palamutumuz da çok önemlidir.
Tam mevsiminde tüketildiğinde bu balıklar şifa deposu. İlk aşamaysa balığı doğru seçmekle başlıyor.
Gözlerine bakılacak. Gözlerinde pırıltı olacak efendim. Soluk olmayacak. Bulanık olmayacak gözler. Solungaçları soluk olmayacak. Kırmızı olacak ama göz ve solungaçlar çok önemli.
İkinci aşamaysa doğru pişirme. Zira balığı yağda unla kızartmak doğru değil.
Kızartma balık olmaz. Yani böyle una bes yapıp e, bulaştırarak kızartma, onlar tehlikelidir. Balık buğulama yapılabilir, fırında yapılabilir. Bir de biliyorsunuz tuzlu balık yapılabilir. Bizim lakerdamız vardır, bizim çirozumuz vardı eski zamanlarda. En e, sağlıklı hazırlama şeklidir efendim.
Canan Karatay'a göre doğru pişirilmiş bir mevsim balığı gün aşırı tüketildiğinde birçok hastalıktan koruyor.
Balık çok önemli bir e, besindir. Protein kaynağıdır. Bilhassa hamsi, biliyorsunuz hamsi kılçığıyla beraber yenir. Efendim osteoporozu önler.